Evet. Bugün Jimin bilgisayarı diye hepinize <laughs> neyse. Bugün Jimin bilgisayarı diye bir oyun oynayacağız. Bunu Samet Kartaş'ta. Oyuna bakalım. Korku oyunu. Evet, şimdi oyunun adı Jimin bilgisayarı. Direkt Jim Computers yazarsanız çıkıyor. Ya da Jimin bilgisayarı çıkın eğer Roblox'unuz Türkçe ise. Hadi o zaman. Haberlere bakalım. Shop. Al al al. Ben bu oyunu oynamıştım. Ama biraz eskiden. Hmm, hiç kimse yok. Neyse, şimdi eşyalarımız geldi. Üstüne bir tane daha yapabiliyorum. Ya da yanına. Arkadaş ekledim. Arkadaşsınız, yorgunum diyor. Süper top. Light shop. Lan. Okey. Neyse, biz yorgunum diyor bizim karakter. Hadi o zaman girelim. Uyuyalım. Evet, dolapları kontrol etmek zorunda kalacağız. Hadi bakalım. Otomatik mesaj var ama şu olmaz, otomatik mesaj geliyordu. Yarın otomatik mesaj gelecek. Neden ben de bilmiyorum. Aa! Tekrar güvende hissediyorum. Tamam. Güvende hisset... Yok daha neler. Hmm. Tamam. Tekrar güvende hissediyorsan yatağına gir. Hayır hayır. hayır. Videoyu kapatma. Da. Bakalım bilgisayara. Aa, dur bir dakika. Otomatik silin. Roblox indir diye bir şey diyor galiba. App in Roblox diyordu. Ben niye bir şey sipariş etmedim ya? Hemen. Hemen sipariş etmeliyim. Hepsini aldık. Yeah! Yeah! Pin.
Aha. Bloklar oluyorlar. Hı. Cheeseburger. Bu arada tüm oyunlarda, Roblox'un tüm oyunlarında e, şey ne diyeyim, hamburger oluyor. Chatburger diye bir ses de kullanıyorlar hep. Şimdi geleceğiz o dolap kısmına. Bu arada korkarak yapıyoruz bu işi. Akıl hastası mıyız? Tekrar güvende hissediyorum. Tamam. Çok geç şey oluyor ya. Bu arada gün hızlı geçiyor. Niye ben de bilmiyorum çünkü ben hızlı oynuyorum. Hepsini al. Hepsini al. Hepsini. Kule gibi. Medkit. Kutu. Böyle ben bunu biliyorum. Hep bu tarafa dön diyor. Bakın. Bu taraf tarafta ne var? Bu tarafa doğru git diyor. Burada bir şey yok. Neyse taco. Afiyet olsun. Aa, zıplama şeyi. Dur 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 dur. Samet Karataş'a meydan okuyorum. Şaka. Şaka hem de bu kılıçla. Yorgunum. Tamam kanka yorgunsun. Kafamız çarptı. Kafan acıdı mı? Noob. Lütfen bakon, bakonlar Roblox'tan kaldırılmasın ve Roblox'a diyorum artık on T L'ye kırk Robux alınabilir. Bu gece biliyorum televizyon açılacak galiba. Yok bilmiyorum ben bu gece. beş dakika nasıl oldu? Korkuyorum. Tekrar güvende hissediyorum deme.
Hazır mısın? Hazırlan diyor işte. Tüm ekranı kaplayacağım bakın. Bekleyin. Tüm ekranı kaplıyorum. Kaplayamıyorum. Ekranı niye kaplayamıyorum tüm ekranı? Hemen, hemen, hemen bilgisayarımı. Purchase, purchase, purchase. Haberlere bakmayalım. Boş boş zamanımızı harcamayalım ve eşyalarımıza bakalım. Hı. Tamam, bunları evde açmalıyız. Hı. Bu ne? Aa, medkit. Helikopter mi var? Neyse. Bilgisayarda yeniden girelim, haberlere bak. Haberlere bakamıyoruz ya. Ha baktık ama az önce. İlk yardım sesi sistemi. Hmm. Hala niye helikopter sesi geliyor? Helikopter hala buradan mı geçiyor? Yoksa geçmiyorum. Bir de yorgunum demiyor. Anlayamadım ben bu işi. Ha tamam, yorgunum dedi. Medkit'le uyuyalım. Medkit. Yeah, medkit'le uyudum. Evimin içinde biri var. Hiç kimse yok kanka. Bekleyin bir dakika. Olmuyor. Buradan ses mi geldi yoksa bana mı öyle? Tekrar güvende hissediyorum ya. Lütfen. Kim açtı kapımı? Ey. Ey.
Bu siyah şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Ama kesin bir şey olacak. Ayıp bir şeydir ya. Ah. Bence ayıp bir şeydir bu. Hmm. Ben yine de oraya siyah ekran koyarım. Eğer ayıp bir şey değilse koymayacağım tabii. Ya orayı böyle boyarım böyle. Bu, bu Mobizen'in boyama özelliği var. Ben biliyorum. Yorgunum diyor. Hadi aletlerinle uyu o zaman. Aletlerinle uyu. Aletlerinle uyu. Evet. Birisi mesaj yolladı. Sessiz ol. Sadece sessiz ol diyor. Başka neresi? O siyah şeyi burada kullanacağız biliyorum. Ooh, yeah. Evet. Aa, bu ne? Silah? Silah mı? Özür dilerim YouTube. Gel, gel. Ellerimiz titriyor. Gel lan. Gel. Gel. Gelsene. Gel, gel, gel. Gel. Aa, ne yapıyorsun? Lan. Lan. Oynadığın için teşekkürler diyor ve beni oyundan attı. Neyse arkadaşlar, size de bay bay olsun. Bye bye.